Merhaba sevgili arkadaşlar, videoya hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte altıncı sınıf matematik konusu olan alan ve arazi ölçme birimleri hakkında sorular çözeceğiz. Sorularımızı Arı Yayınları altıncı sınıf Matematik Atölyem kitabından seçtik. Oradaki soruları cevaplandıracağız. Ben hazırım, siz de hazırsanız haydi başlayalım. Evet arkadaşlar, öncelikle kısa bir konu anlatımı yapmak istiyorum. Şimdi öncelikle alan ölçme birimlerini inceleyelim. Şimdi öncelikle metrekareden başlıyoruz. Yukarı doğru dekametre kare, bir yukarısı hektometre kare, en yukarısı kilometre kare, aşağısı desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare olarak karşımıza çıkmış oluyor. Ben var olduğum birimden daha yukarı bir birime gidiyorsam sayımın değer kaybetmesi için yüze bölüyorum. Eğer var olduğum birimden daha aşağıda olan bir birime gidiyorsa sayımın değer kazanması için yüzle çarpıyorum. Peki neden yüzle bölüyor, yüzle çarpıyorum? Çünkü olayımız artık karesel bir olay. O yüzden normalde onla çarpar veya onla bölerken artık iki defa onla çarpıyoruz. İki boyut olduğu için, yani çarpı yüz olmuş oluyor her basamak artışında. Peki arazi ölçme birimleri nasıl oluyor? Arazi ölçme birimlerimiz üç tane. Bunlar ar, dekar ve hektar olarak geçiyor. Hektar genelde ormanlık alanlar, dekar genelde bizim bir arsamız varsa, işte bir bahçemiz, bağımız, tarlamız varsa genelde dekar üzerinden. Ar da işte çok günlük hayatta kullanılmasa da işte evlerin büyüklükleri ar ile ifade edilebilir. Mesela burada da karesel hesaplama olmadığı için yukarı doğru giderken ona böleriz. Aşağıya doğru inerken onla çarparız. Son olarak burada birkaç tane dönüşüm bilmeniz gerekiyor. Bu dönüşümleri bildiğiniz zaman sıkıntı yaşamıyorsunuz. Bu dönüşümlerden birincisi bir dönüm. Bir dönüm dediğimiz şey bir dekara eşittir. O da bin metrekaredir. Yani arsalarımız, bağlarımız, bahçelerimiz, tarlalarımız varsa biz bunları dönüm üzerinden e, yorumlarız ve bin metrekareye bedeldir bir dönüm. Aklımızda bulunsun. Temel olarak bir ar bu hesaba göre dekardan ara düştük, on düştük. O zaman bu da yüz metrekare olacak. Hatta bir hektarda temel olarak dekardan hektara çıktık. O zaman bu da on bin metrekare olarak karşımıza çıkmış olacak sevgili arkadaşlar. Şimdi gelin birlikte sorularımıza bakalım. Sayfamıza geri dönüyoruz ve sorularımıza başlıyoruz. Şurada yine karşımıza e, burada dönüşümleri vermiş kitabımız. Biliyorsunuz artık matematik atölyem sorularını çözüyoruz. Burada yine dediğim gibi bakın yukarı doğru bölünür demiş, aşağıya doğru çarpılır demiş. Aynı şekilde arazi ölçmelerde aynı mantıkla gider. Bir dekar bir dönümdür. Bir dönüm bin metrekaredir. Bir arda yüz metrekaredir diyor gördüğünüz gibi. Hemen sorularımıza başlayalım. Birinci sorumuz. Burada dönüşümler vermiş bize. sekiz metrekare demiş. Ne kadar santimetre karedir? Şimdi burada sekiz metrekareyi yorumlamak için önce sekiz metrekareyi bir aşağısı olan desimetre kareye dönüştürecek olursak iki tane sıfır atarız. sekiz yüz desimetre kare olur. Bunu da bir daha dönüştürecek olursak sekiz yüze iki sıfır daha atarız. Santimetre kare olur. O zaman gördüğünüz gibi sayımız seksen bin olmuş oluyor. Yani şunu işaretleyeceğiz. Bir sonrakine geldiğimizde yedi bin sekiz yüz milimetre kare demiş. Şimdi bunu bir yukarı çıkarmamızı istiyor. O yüzden iki sıfırını sileceğiz. yetmiş sekiz santimetre kare olacak görüldüğü gibi. Demiş ki kırk santimetre kare milimetre kare, o zaman kırkın yanına iki sıfır ekleyeceğiz. Bir adım ilerlediğimiz için dört bin milimetre kare olacak. O zaman bunu seçeceğiz. Demiş ki santimetre kare. Hemen üstünde çözmek istiyorum. iki sıfır sildim desimetre kareye. iki sıfır daha sildim. Metrekareye geldim. Demek ki altı yüz metrekare olacakmış görüldüğü üzere. Şimdi geçelim. Diğer sorularla devam ediyoruz. Şimdi burada bize ne vermiş? Bu sefer yedi yüz elli bin milimetre kareyi santimetre kareye dönüştür demiş. Bir adım ilerleyeceğimiz için iki sıfır sildik. yedi bin beş yüz santimetre kare. Bakın burada virgüllü vermiş bu sefer. Bunu yazarak ilerleyelim. Metrekare. Şimdi burada önce desimetre kareye ineceğiz. Normalde iki bin dört yüz yazardık ama bir tanesi virgüle gideceği için basamağın biz burada bunu bir sıfır eksik yazacağız. Yani iki yüz kırk desimetre kare yazacağız. Bunu da santimetre kareye dönüştürürken şöyle altına yazayım. iki yüz kırkın sonuna iki sıfır daha koyacağız. Santimetre kare, yani yirmi dört bin santimetre kare olacak cevabımız. Yine burada da metre, milimetre kareden santimetre kareye git demiş.
Yine virgüllerden bahsediyoruz. İşte normalde ne olacaktı? Eğer iki tane sıfır olsaydı elli altı olacaktı. Ama bir tane sıfır gitti. Öbürü de basamaktan gitti. O zaman beş virgül altı santimetre kare olarak bunu da bu şekilde yazmış oluyoruz. Şimdi metrekareden kilometre kareye demiş. Ee, sorunun üstünde çözeceğim. iki tane gittim. Dekametre, iki tane gittim. Hektometre, iki tane gittim. Kilometre kareye gittim. Yani dört kilometre kare olarak cevap karşıma çıkmış oldu. Şimdi arazi ölçme sorularımız var. Şimdi burada A'da ne demiş? sekiz hektar demiş. Ne kadar ağırdır demiş. sekiz hektar önce seksen dekar olur. O da sekiz yüz ar olur gördüğünüz gibi. Yani bunu işaretledik. altı dönüm demek altı dekar demek. O da altmış ar olur bir aşağı ineceği için. Demiş ki altı bin ar. Şimdi bu bir yukarı çıkacak. O zaman altı yüz dekar olur. Şimdi iki yüz elli ar demiş. Bir tane silersem dekar olurum. Bir basamak daha silersem demek ki iki buçuk hektar olmam gerekiyormuş. Buradan da bunu gördük. beş buçuk dönüm demiş. beş buçuk dönüm neye eşitti? Dönüm dekara eşitti. beş buçuk dekar demek. Bunu ara dönüştür demiş. Normalde sıfır koyacaktım ama virgül yedi için elli beş ar olacak bunun cevabı. Yani şunu işaretleyeceğiz. doksan hektar demiş. O zaman dokuz yüz dekar dokuz bin ar olur. Bunu işaretleyeceğiz. Ar'dan şimdi hektara gidiyorum. Bir gittim dekar, bir gittim hektar. beş yüz hektar oldu. En son yirmi beş ar'dan dekara git demiş. Bir tane gideceğim için bir basamak kaybım, kaybım olacak. iki buçuk dekar olmuş olacak. Bunun cevabı da. Burada da karşımıza e, metrekare ar, dekar, dönüm, e, dönüşümleri verilmiş. Şimdi dört ar demiş. bir ar yüz metrekare ise dört ar dört yüz metrekare olur. Gördüğünüz gibi ar'dan metrekareye iki sıfır ihtiyacımız var. Tam tersini yapacak olursak bin iki yüz metrekare vermiş. O zaman iki sıfır silip bunu ar'a dönüştürüyoruz. Devam ediyorum. Metrekareden dekar demiş. E, dekar dönümdü. Yani bin ilişkimiz vardı. O zaman üç sıfırımızı silip bunu dekar yaptık. Diğerinde de hektar. Burada da dört sıfır sileceğiz. Bunu da hektar yaptık. Yani ar'la metrekare arasında iki, dekarla metrekare arasında üç basamak, hektarla metrekare arasında dört basamak ilişkimiz var.
Şimdi buradan dekardan önce bunu sıfır virgül sıfır sıfır sekiz dekarı önce metrekare yapalım. Bu sekiz metrekare eder. Neden? üç basamak ilişkimiz vardı. üç basamağı buradan kazanacak. Yani virgülü üç basamak kaydıracağız. sekiz metrekare olacak. Sonra bunu santimetre kareye çevirmek için de bir gittim desimetre kare. Bir daha gittim santimetre kare, yani seksen bin olmuş olacak. Yani şu doğru cevabımız. Ardından metrekareye iki basamak e, muhabbetimiz vardı. O zaman üç bin altı yüz metrekare olarak karşımıza çıkacak. Evet, şimdi ikinci sayfamıza geldik kitabımızda. Burada da dönüşümlü problemlerimiz e, olduğu bir sayfa. Haydi bakalım. Şimdi e, dönüşümleri yapınız demiş, toplama. Şimdi yirmi üç R, önce şunu dönüşümlü yapacak olursak iki bin üç yüz metrekare olur. Efendim iki dönüm iki dekarda iki bin metrekare eder. Ve burayı toplarsak şayet ne olmuş olur? dört bin üç yüz metrekare sonucuna ulaşmış oluruz gördüğünüz gibi. Bir sonrakine bakalım. iki buçuk dönüm demiş. E, iki dönüm iki bin ise iki buçuk dönüm iki bin beş yüz metrekare eder. on iki hektar demiş. E, hektardan metrekareye on bin kat vardı. on iki bin, e, yüz yirmi bin pardon e, kat olacak. on iki ile on bini çarptığımızda metrekare eder burası da. O zaman burayı toplarsak dikkatli bir şekilde ne olmuş oluyor? Şurası iki bin beş yüz, yüz yirmi iki bin beş yüz metrekare olarak cevabı bulmuş oluyoruz. Buraya baktığımızda kilometre kare demiş. Hemen bunu bir kenarda halledelim. Şimdi öncelikle iki basamak gittik. Yani virgül iki kaydı, sıfır virgül beş hektometre kare. Virgül bir kaydı, bir sıfır aldı. elli dekametre kare. iki sıfır da alırsa beş bin metrekare oldu. Burayı hemen beş bin metrekare olarak yazdık. bir ar yüz metrekareydi. O zaman altı ar altı yüz metrekare olur. Bana burada çıkar dediği için çıkarma işlemini gerçekleştirecek olursak dört bin dört yüz metrekareye ulaşmış oluruz. Bir sonrakinde sıfır virgül sıfır dört metrekare demiş. Önce iki basamak kaydırdım. dört desimetre kare. Ona da iki basamak daha verirsem dört yüz santimetre kare oldu. Bunu hemen buraya dört yüz santimetre kare diye yazdım. E diğeri de iki basamak kaybedecek yukarı gittiği için bu da on iki santimetre kare oldu. Burayı da çıkartırsak on düştüm üç yüz doksan, iki düşersem üç yüz seksen sekiz santimetre kareye ulaşmış oluyorum. Şimdi problem tarzı sorular geldi karşımıza.
kırk sekiz dönümün diyor dörtte üçü kaç metrekaredir? Önce kırk sekiz dönümün dörtte üçünü bulalım. O yüzden dörde böldük. on iki dönüm bulduk. Bu ne kadarı bizim? dörtte biri. Şimdi bunun dörtte üçünü bulmak için on ikiyi de üç ile çarptık. otuz altı dönüm oldu. Bu bizim dörtte üçümüz. Bunu metrekareye çevireceğiz. Dönümle metrekare arasında bin kat vardı. O zaman otuz altı bin metrekare olur cevabımız. Şimdi beş hektarlık bir ormanda demiş. Metrekare demiş. Yanmayan alan kaç metrekaredir? Evet, hepsini metrekare yapacağız. beş hektar on bin hesabımız vardı. beş çarpı on binden ne olacak? elli bin metrekareye eşit olacak. kırk bini yanmış. Ee, o zaman on bin metrekarelik bir alanımız elimizde kalmıştır deriz. Şimdi buraya baktığımızda yanda verilen karenin alanı kaç metrekaredir? Ee, şimdi bunu direkt altı yüz santimetreyi burada da metrekareye çevirebiliriz. O zaman altı metre olur. E, bu da altı metre. O zaman altı çarpı altıdan otuz altı metrekare olur. Ama gelin biz bunu santimetre ile çarparsak ne olacak? altı yüz çarpı altı yüzden otuz altı, bir, iki, üç, dört, sıfır. Bu kadar santimetre kare oldu. Şimdi bunun dönüşümlerini yapalım. iki düştük desimetre kare. iki daha düştük metrekareye yine aynı şekilde ulaşmış olduk gördüğünüz gibi. Bu sorumuza bakalım. dört dönümlük tarla demiş. beş yüz metrekare domates ekiliyor. yüz altmış santimetre karesine salatalık. Ekilmeyen alan kaç metrekaredir? Hepsini metrekareye çevirelim. dört dönüm ne olacak? dört bin metrekare olacak. Öbürü beş yüz metrekareymiş. yüz altmış bin santimetre kare. Bu ne olacak? iki sıfır desimetre iki sıfır on altı metrekare olacak. Ee, bize ekilmeyeni soruyor. dört binden o zaman bu on altıyı beş yüzü ile topladığımda beş yüz on altı metrekare ediyor. Ee, bu durumda beş yüz on altı çıkaracağız. Efendim beş yüz düştüm üç bin beş yüz, on düştüm üç bin dört yüz doksan, üç bin dört yüz seksen dört olmuş oldu. Eldeli çıkarmalarımızı da yapalım. dokuz, dokuz, on olacak. ondan altı çıktı dört. dokuzdan bir çıktı sekiz. dokuzdan beş çıktı dört. Burası da üç olacak. Tamam. Doğru yapmışız. Bu kadar metrekare olarak karşımıza çıkmış olacak. Geçelim diğer sorumuza.
Ee, bu kadar metrekarelik alandan diyor dokuz yüz doksan santimetre karelik e, eş parçalara ayrıldığında kaç parça elde edilir? Bölme işlemi yapacağız. Şimdi bu santimetre kare dediği için bunu da santimetre kareye dönüştürelim. sıfır virgül sıfır otuz altı metrekare. Önce iki ilerleyeceğiz. üç virgül altı desimetre kare. Hadi bunu da santimetre kareye çevireceğiz dersek üç yüz altmış santimetre kare eder. üç yüz altmışı doksanlık parçalara ayıracakmışız. İkisi de aynı santimetre kare olduğu için bölüyorum. O zaman dört parça elde ederiz görmüş olduğunuz üzere. Geldik diğer sorumuza. Şimdi burada ne demiş? Üçgen vermiş. Üçgenin alanı. Üçgenin alanını bulmak için yükseklikle kenarı çarpar ikiye bölerdik. İkisi de milimetre. Çarpalım yüz çarpı on bölü ikiden yukarısı bin olur. bin bölü ikiden cevap beş yüz e, ne olacak? Milimetre kare. Bana bunu santimetre kare olarak sormuş. O zaman beş yüz milimetre kare bir yukarı çıkacak. İki sıfırımızı kaybettik. beş santimetre kare olarak alanı hesaplamış olduk. Görmüş olduğunuz gibi. Devam ediyorum. Yanlış hatırlamıyorsam bu son sorumuz olacak. Bakalım. iki virgül dört dönüm diyor. Hemen iki virgül dört dönüm demek bin ile çarpılacak. Normalde yirmi dört bindi ama virgülden sonra bir basamak yiyeceği için iki bin dört yüz olur. Metre kare. altı kişiye eşit paylaştırıldığında kaç metrekare düşer? O zaman iki bin dört yüzü böleceğiz altıya. Ee, burada ne olmuş olur? yirmi dördü altıya bölersek dört. iki de sıfırımızı eklersek demek ki kişi başı pratik bölme sonucu dört yüz metrekare düşmüş olduğunu görürüz. Kontrol ediyorum son soru muydu diye. Evet. Teste geçtik. Test kısmını çözmüyoruz. Son sorumuzmuş bir önceki soru.
Evet, her güzel şey gibi videomuzun da sonuna geldik. Umarım sizler için faydalı bir video olmuştur. Yeni gelen arkadaşlarımız içerik takibi için abone olmayı unutmayın. Sorularınız ve görüşleriniz için aşağıda yorumlar kısmını kullanabilirsiniz. Bir başka videoda bir başka faydalı içerikte buluşmak üzere diyorum. Şimdilik kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.